Bingöl'de dört yıl husumetli olan Şam ve Dumlu aileleri barıştırıldı. Bingöl'de aralarında dört yıl önce Adaklı ilçesinde yaşanan bir olay yüzünden husumetleri bulunan Şam ve Dumlu aileleri düzenlenen törenle barıştırıldı. Merkeze bağlı Karşıyaka mahallesindeki bir restoranda düzenlenen barış yemeğine, ailelerin yanı sıra Adaklı Kaymakamı Burak Bozkurt Gürses, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Serdar Kener ve kanaat önderleri katıldı.
Tüm küslüklerin sona ermesine, bundan sonra ilçemizde, ilimizde, ülkemizde dostluğa, kardeşliğe, huzura, mutluluğa vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu süreçte emeği geçen ilçe jandarma komutanımıza, ilçe emniyet amirimize, karakol komutanı arkadaşımıza, çok kıymetli muhtarımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu, bu güzel programla ilçemiz, ülkemiz, e, ilçemiz, ilimiz ve ülkemiz boyutunda tüm küslükleri geride bırakabil-, bırakmaya bugünkü programımız vesile olur.
Devre sonra arayayım seni. Sonra arayayım seni, oldu mu? Şu programdayız da.
Bugünkü güzel bu buluşma programıyla inşallah bundan sonra hep hayırlara, güzelliklere şahit oluruz. Ben bu organizasyonda tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İki aileye ömür boyu kardeşlik, birlik, beraberlik içerisinde huzur, mutluluk diliyorum. Malumlarınız olduğu üzere kısa bir süre önce ülkemizi derinden sarsan büyük bir felaketle karşı karşıya kaldık. Bu süreçte de hayatını kaybeden vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara şifa diliyorum. Geride kalanlara sabır niyaz ediyorum. Bu felaketler bizlere şunu gösterdi ki bizim birbirimizden başka hiç kimsemiz yok. Birbirimize sahip çıkmalıyız. Küslükleri, dargınlıkları bir kenara bırakmalıyız. Gördük ki bu süreçte tüm ülkemiz seferber oldu. Depremzede bölgelerimizin, depremi yaşayan bölgelerimizin, depremzede vatandaşlarımızın yarasına bir nebze olsa ilaç olabilmek adına yediden yetmişe tüm vatandaşlarımız elinden gelenin fazlasını ortaya koydu. Burada şu sonucu çıkartmalıyız ki her zaman birliğe, beraberliğe ve kardeşliğe ihtiyacımız var. Biz tarihimizden bu yana zaten bu kavramlar ile bir arada kaldık. Tüm zorlukları birlik, beraberlik ve kardeşlik ruhu içerisinde geride bıraktık. İnşallah bugünkü bu güzel program da ülkemiz için bundan sonrası e, için inşallah hayırların başlangıcına vesile olur. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerin bu güzel programda bir araya gelmenizden ötürü Duyduğum memnuniyeti dile getirmek istiyorum. Hepinize sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk diliyorum. Devletimizin her zaman vatandaşlarımızın yanında olduğunu özellikle vurgulayaraktan en derin saygılarımı sunuyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepimiz için hayırlı olsun diyorum.
Öncelikle buraya hoş geldiniz. Burada Dumlu ve Şamlı aileleri arasındaki durumun, husumetin giderilmesi ve barış ve kardeşlik ortamının tesis edilmesi konusunda özellikle başta kaymakamımız olmak üzere daire amirlerimiz ve muhtarımızın ve aile büyüklerimize ve de iki ailemize de huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim etsin.
Men yehdillah fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu la nebiyye ba'duhu. Hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi.